Evet. Şimdi Mevlid kandiliniz hepinizin Allah mübarek etsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Ne demek? Salatu selam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin eline ve ashabının üzerine olsun demek. Tamam. Resulullah Efendimizin bu gece dünyaya teşrif etti. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle alakalı şöyle bahsedelim. 571 yılının Nisan Rabiülevvel ayının pazartesi günü tan yeri ağrırken Mekke'de dünyaya geldi. Kainat onun hürmetine yaratıldı. Sen olmasaydın ben bu alemleri yaratmazdım dedi. Peki bazen düşünüyorum ben, neden ama o? Yani sen olmasaydın neden ama Peygamber Efendimiz ne yapmış? Ben de böyle çok bazen düşündüm. Daha hiçbir şey yaratılmadan önce Allah Celle Celaluhu kendi nurundan Resulullah Efendimiz'e verdi. Kendi nurundan yarattı. Efendimiz daha dünyaya geldiğinde babası 4 ay önce vefat etmiş. Dünyaya yetim, öksüz olarak dünyaya gelmiş. Halbuki kainat onun hürmetine yaratıldı. Neden? Allah Teala onu yetiştireceği için daha babası 4 ay önce vefat etmişti. Resulullah Efendimiz dünyaya geldi. Dünyaya geldiği gece, yani sabahı, çok büyük kerametler, olağanüstü haller oldu dünyada. Neler oldu? Kisra sarayının sütunları yerle bir oldu, yıkıldı. O zaman İran ateşe tapıyorlarmış. Salih. Mecusilerin 1000 yıldan beri sönmediği ateş o gün sönüverdi. Sava Gölü vardı, o kurudu. Daha birçok daha olağanüstü haller var tabii ki. Aklımda kalan bu. Ondan sonra Resulullah Efendimiz yetim dünyaya geldi. Annesiyle beraber 6 yaşında, Allahu alem 6 ya da 5 yaşındaydı. 6 yaşındayken annesi Amine Hatun'la beraber Şam'a gidiyor.
Niçin gidiyor? Babasının kabrini ziyarete ve akrabalarını ziyaret için. Dönüşte de babasının kabrini ziyaret ediyorlar. Amine Hatun annemiz Resulullah Efendimiz çok çileler çekti. Yetim kaldı, öksüz kaldı, parasız kaldı. Oradan oraya, oradan oraya. Dedesi himaye aldı, o vefat etti. Amcasına kaldı, Ebu Talib'e. O aralarda Resulullah Efendimiz ilk vahiy nazil oldu. Peygamberle tebliğ etti. Çok işkenceler gördü. Bu İslam dini kolay gelmedi. Ebu Leheb, Ebu Cehil, bir de Ebu Cehil'in karısı Resulullah Efendimizin evinin önünden çıkacağı yolun topraklarına diken koyuyormuş. Resulullah Efendimiz bassın diye. Peygamber Efendimizin üzerine işkembeler döktüler. Leş, çuvallarla. Bunları artık biz hikaye olarak anlatıyoruz. Önemsiz. Yani bir zamanlar bir şeyler olmuş. Bize bunlar çok uzak gelir. Anlamayız. İdrak dahi etmemiz zordur. O hale bürünmemiz lazım ki azıcık üzülelim, ağlayalım. Hep ümmetim demiş, gençler demiş, çocuklar demiş. Herkese Allah'a tebliğ etmiş. Değil mi? O yüzden Resulullah Efendimiz bizim Allah-u Teala'dan sonra en kutsalımızdır. Kutsal ne demek? Önderlik farklı. Mesela rehberimiz diyebilirsin Salih. Ben de senin önderinim. Hocanız da sizin rehberiniz. Ama kutsal onun üstüne kimse yok anlamında. Tamam. Yani olmazsa olmazımız. Peygamber Efendimiz olmazsa olmazımız. Yani Allah Celle Celaluhu'nun imandan sonra Resulullah Efendimizin hakkı gelir. Allah ve Peygamber'e iman etmeyen bir kere Müslüman değil. Şimdi Peygamber Efendimiz'i hafife alanlar, Hazreti Muhammed ismi anıldığı anda bak hemen Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed demek vaciptir. Şu an getirdim ya, sallallahu aleyhi ve sellem diyeceksiniz. Tamam. Onun ismi anıldığı zaman kalp titremesi gerekir. Neden? Allah Celle Celaluhu Habibim sen olmasaydın ben bu kainatı yaratmazdım. Binlerce, yüzlerce ayet var. Onlarca ayet var. Tamam. Evet. Tekrar bir salavat getirelim. Allahümme hep beraber.
Salli ala Muhammedin ve ala
Salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed.
ali Muhammed. Salatu selam,
Salatu selam, salat ve selam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun.
salat ve selam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Evet. Şimdi Peygamber Efendimiz 571 yılında Nisan'ın 20'sinde Rabiül Evvel ayının 20 günün sabahı tan yeri ağrırken Mekke'de doğmuştur. Vefatı
10.
632. 610'da ilk vahiydir.
Yok hocam, ben karıştırdım.
Tam olabilir. Ben de karıştırabilirim. Tamam. 632 yılında Resulullah Efendimiz vefat etmiştir. Evet. Şimdi kısa bir dua yapalım. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nâs, melikin nâs, ilahin nâs, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâs, minel cinneti ven nâs. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Okuduğumuz kısa surelerin ve Kur'an-ı Kerim'in hasıl olan sevabı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ve onun ehline ve ashabına ve sadat-ı kiramın ruhlarına okuduk, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen bizi affeyle.
Amin.
Ya Rabbi annemizi babamızı ıslah eyle.
Amin.
Ya Rabbi annemizi babamızı İslam Hürmetine salih ve salihalardan son nefeslerine kadar imanlı bir şekilde ölmelerini cenneti naimi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizi İslam terbiyesinden ayırma.
Amin.
Ya Rabbi bizi örnek alacak sadece Resulullah Efendimizin ahlakını, edebini, saygısını, yaşantısını kalbimizi nakşeyle.
Amin.
Ya Rabbi bizim bu kursumuza emeğe geçen abilerimizin, büyüklerimizin, bize faydası olan, kursumuzun hizmetlerine yardım eden, bu kursumuza destek olan büyüklerimizin kim yardım ediyorsa onların günahlarını affeyle.
Amin.
Onları bağışla ya Rabbi. Onların annesinin ve babasının da ruhlarını, onların annesinin babasının da günahlarını affeyle.
Amin.
Ya Rabbi bütün ümmeti Muhammed'i affeyle.
Amin.
Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i ıslah eyle.
Amin.
Ya Rabbi yeryüzünde İslam'ı hak kılmak için Resulullah Efendimizin ahlakını bütün dünyaya nakşeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizi dost doğru yolundan ayırma.
Amin.
Bizi efendi, ahlaklı, saygılı devletine, milletine, ailesine, annesine, babasına, toplumuna hayırlı evlatlar olmamızı nasip eyle.
Amin.
Bizi bağışla ya Rabbi.
Amin.
Bizler seni öğrenmek için bu kursa geliyoruz. Bizi ahlaktan, edepten, saygıdan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Bizi Kur'an'dan, sünnetten ayırma ya Rabbi.
Amin.
Bizi hafız eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizi alim eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletini seven kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletine faydalı olan, milletine faydalı olan, senin rızan için yaşamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Tüm ölmüşlerimizin ruhlarına, bu kursa destek olan abilerimizin ruhlarına, annemizin, babamızın, akrabalarımızın ve akrabalarımızın içinde vefat eden akrabalarımızın da ruhları için El Fatiha.
Haydi.
Bak benim tamam mı? Kemeselillezi.
Muhammed, nasılsın canım? Ben de iyiyim. Evet. Bu harfin adı ne? Efendim? Bu harfin adı ne? Muhammed? B. Aferin bu. T. Aferin sana.